Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizinle birlikte şöyle çok güzel bir panç yapacağız. Pançları çok seviyorsunuz. Özellikle de havlularda çok kullanıyoruz ama şu an yastıklarda birçok şeyde de rahat bir şekilde pançları kullanabilirsiniz. Sadece gösterdiğim nasıl yapılır gibi aşamaları yapalım. Yapıştırma veya desen çıkarma veya şöyle yazı yazma gibi işlemleri de farklı bir videoda anlatayım ama pança ilk başlayan arkadaşım varsa nasıl yapılacağını onu göstereceğim. İğne ayarımız. Şöyle bizim yıllardır kullandığımız bir havlumuz var arkadaşlar. Ee, önce anlatayım, sonra da yapımına geçelim. Şöyle küçük mutfak havlusu olarak kullandık. Böyle bunların kanalımda videosu var. İstediğiniz şekilde rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Pançta havlu işlemesi yaparken arkadaşlar ters kısmından işlememizi yapıyoruz. Havlumuzu ters çevirdikten sonra yazı yapacaksanız da, ama ilk başlayan arkadaşım varsa yazıdansa ben desenleri öneriyorum. Şöyle arka kısımdan tersten olacak şekilde yazılarımızı kalıp şeklinde yazıyoruz. Yazarken de arkadaşlar kurşun kalem kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ee, şöyle e, tersine yazdıktan sonra bu işlemelerimizi aynı şekilde tersinden yapıyoruz. İğne ayarını da şimdi göstereceğim. Daha sonra e, sıvı silikon ben kullandım arkadaşlar. Onu da diğer videolarımızda var. Kanalımızda isterseniz size punch oyna, e, punch bölümümüz var. Oynatma listesinden her bir aşamayı tek tek görebilirsiniz. Ama ilk başlayan arkadaşlarım için detaylı bir anlatım burada yapacağız. Sıvı silikonu kullandık ve neredeyse bizim sekiz dokuz yıldır kullandığımız bu havlumuz neredeyse <laughs> şuralar artık yırtıldı ama gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde işlememizde bizim e, her soyulma veya dökülme ya da açılma gibi sorun olmuyor. Benden size tavsiye sıvı silikon kullanın. Bittikten sonra işlemeleriniz. Çünkü sıvı silikon bana göre daha uzun ömürlü ve hiçbir şekilde sorun yaşamıyorsunuz. Sadece yıllarca kullandığınız için şu gümüş rengindeki ipimiz biraz açılıyor. Gümüşleri zaman zaman gidiyor ama bizim havlumuz beyazlarda yıkanıyor arkadaşlar. Beyazlarda yıkandığı için böyle Ee, uzun sürede rahat bir şekilde kullanabildiğimiz havlularımızdan biri. Neyse, havluyu anlatmayayım, işlemeye hemen geçelim yapımına. Şimdi bende havlu kalmadı yapa yapa arkadaşlar. Onun için tişörtte size göstereceğim. Şöyle farz edelim ki bu bizim havlumuz. Bunu böyle bırakacağım. Şimdi kasnağımı alacağım. Benim kullandığım kasnak arkadaşlar çok eski <laughs> zaman usulü şöyle kasnaklardan şuradan yay kısmından kasnağımı genişletiyorum. Daha sonra içindeki kasnağı çıkartacağım. Evet. Şimdi büyük olan kısmı ben alt kısma şey yapayım. Ya aslında alt ve üst fark etmiyor kasnakta arkadaşlar. Sadece yapacağımız işlemimizin gergin olması gerekli. Şu üst kısımda olacak şekilde büyüğümüz. Diğerini de alt kısmına geçireceğim. Aynı şekilde bunu havluda da arkadaşlar yapıyoruz. Havluya getirip güzel bir şekilde. Diğer videoda da havluyla yaparız sizin için.
Şöyle tişörtlerde, penyelerde, yastık kılıflarında da artık panç yapılıyor. O yüzden böyle göstermek istedim. Şu yan kısımlarını çektire çektire biraz kasnağımı açacağım ki rahat geçirebileyim. Şöyle takıyoruz kasnağımızı. Kasnağımızı taktıktan sonra arkadaşlar iyice gerginleştiriyoruz, çekiyoruz. Ee, pançta önemli olan arkadaşlar gergin bir bez olması lazım ki rahat bir şekilde işlememizi yapabilelim. Şu yanlarımızdan güzel şekilde çektiriyoruz. Daha sonra şöyle vurduğumuzda ses çıkması lazım. İyi bir gerginlik sağladıktan sonra kasnağımı hafif kapatıyorum. İyi bir şekilde kalsın diye. Şimdi gelelim iğne ayarı. Herkes burada sıkıntı çekiyor. E, ipim tutmuyor. Kumaşta ip de diyorsunuz. Hemen şöyle paketimizde şöyle tam üç tane iğnemiz var. Şöyle bir yayımız var ve bir de şöyle telimiz var arkadaşlar. Bu tel ipimizi içinde iğnelerimizin içerisine geçirebilmemiz için. Bu bizim iğnemiz. Şöyle üç çeşit iğnemiz var. Şu bizim en kalın, sert keten tarzı kumaşlarda kullandığımız. Şu çok ince olan iğnemiz. Bu da böyle ipeksi tarzı veya çok ince tül tarzı şeylerde rahat kullanabileceğimiz. Şu orta tarzı olan iğnemiz ise arkadaşlar hem havluda hem penyelerde rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir iğnemiz. Ayarını bozuyorum, sonra te- beraber yapalım. Şimdi bana böyle takılı halde geldi ama çoğu arkadaşım da takılı halde olmuyor. Şu tarz oluyor. Mesela böyle siz takıyorsunuz. Dediğim gibi bizim kullanacağımız arkadaşlar şu orta kalınlıkta olan iğnemiz. Kalınlığı bu. Bazen de şu yay kısmı takılı olmayan şekilde geliyor. Şu iğnemin hemen şurasında şu küçük bir, kamerayı netleyeyim hemen gösterelim. Şurada küçük bir tıkıltı <laughs> gibi bir şey var. Bunu yayımızı takarken arkadaşlar içinde yayımız oluyor paketin. Şöyle içerisine geçiriyorum ve buradaki tam şuradaki o kesme yere oturtturuyorum. Bunu mutlaka yapıyoruz. Yayımızın iğnenin içerisinde böyle rahat bir şekilde gidip gelebilmesi için. Yaysız takmıyoruz çünkü işleme yapmıyor arkadaşlar. Yayımızı mutlaka takıyoruz. Bunu taktıktan sonra getiriyorum hemen işleme yapacağım kabımın içerisine bırakıyorum. Daha sonra bizim burada hemen aşamalarımız var, uygulamamız. Burada arkadaşlar hemen göstereyim. En altta olan on iki, şu kısımda da on bir olarak görünen yer. Bunu bu kadar aşağı indirirseniz o kadar kabarık yapar. Yani şu boyda iğneyi işleme halinde yapacak ve ipinizin işleme yaparken boyutu bu kadar, iğnenin bu boyutu kadar olacak. Ama biz havlularda genellikle şöyle sekiz altı arası veya altı dört arası. Yani buradaki boyut size kalmış bir şey arkadaşlar. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şuradaki boyut. Ama benim kullandığım ne derseniz size şurada. Şudur. Hemen kapatıp, pardon, kapatıp göstereceğim. Şu kısım benim kullandığım kısım altı dört iki olan bu kısımda kalıyor. Diğer ayar kısmına bakarsanız beş üç bir arası olan. Ben çok fazla işlememde bu kadar kabarık yapmıyorum. Şudur. Ama dediğim gibi işlemem çok ipim kalın görünsün, böyle yaptığım işleme püskül gibi dursun derseniz ise buradaki boyuta göre ayarını yapıp bunu kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra bunu mutlaka kalemimizin baş kısmına kapatıyoruz. Hemen diğerlerini kenara alıyorum. Geliyoruz iplerimize. Panç ipi kullanmanızı tavsiye ederim. Ama farklı iplerde kullanan arkadaşlarım oluyor yün ip tarzında. Bu tercih size kalmış bir şey. Hemen geliyorum. Buradan iğnemin uç kısmında şöyle bir yuvarlağımız var. Buraya telimizi hemen geçiriyorum. Şunu buradan geçiriyoruz. Hemen yukarı kısımdan çıkıyor. İpimi alıyorum. Panç ipimi iki telimin arasına bırakıyorum. Daha sonra aşağı kısımdan çıkartacağız bunu. Tabii geçirebilirsiniz. <laughs> Size gösterdiğim için biraz e, hareket alanım kısıtlı. O yüzden <laughs> şaka gibi. İpimi telimin arasından geçirdikten sonra çekiyoruz aşağıya doğru, buradan çıkarttık. Şimdi bazı arkadaşlarım hemen bunu buradan çıkarttıktan sonra işleme yapıyor. İşlemeniz evet tutmaz arkadaşlar. Böyle yapmıyoruz. Bunu bitirdikten sonra sonra iğnemin uç kısmında bir tane daha küçük bir boşluğumuz var. Bu boşluğa geliyoruz. Telimizi o boşluğun içerisinde geçiriyoruz. Şurada küçük bir yuvarlağımız. Telimizi geçirdik. Buradan ipimizi tekrar alıyoruz. İç kısmına bırakıyorum. Bu yuvarlak boşluk kısmından da ipimi hemen çekiyorum. Bitmiş oldu. Artık iğnenizi rahat bir şekilde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Bu uç kısmını unutmuyoruz mutlaka. Şimdi ipimin boyutunu ayarlıyorum. Tamam, bu kadar boyut bana yeter. Şimdi işlememi her zaman tersten yapıyorum. Düz kısma düz görünsün diye arkadaşlar. Getiriyorum. Şurada. Ben şu an ilk başlayanlar için ipsiz, desensiz, pardon, desensiz tarz şeyler yapıyorum.
Böyle ara ara boşluk bırakarak size göstereceğim. Şöyle bırakıp alıyoruz. Bırakıp alıyoruz. İp oradan zaten geliyor arkadaşlar, yukarı kısımdan. Şimdi işlemeniz bittikten sonra şu ucunu hafif tutuyorsunuz. Çeviriyorsunuz buradan. Gördüğünüz gibi işlemeniz olmuş oldu. Ben size göstermek için aralıklı yaptım ama sık sık yapıyoruz şu kısımda arkadaşlar. Sık sık yapınca daha bitişik oluyor. Siz daha iyi anlayabilirsiniz diye ben biraz boşluklu yaptım. Böylece iğne ayarımız budur arkadaşlar. İlk aşamamız bu olsun. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Ee, böyle ilk başlayanlar için işleme nasıl yapılır onu gösterdim. Havluda yaparsanız da daha güzel olur arkadaşlar. Keten tarzı. Şimdi ikinci videomuzda size bu işlemeleri nasıl, deseni nasıl yapılır, üzerinde nasıl şöyle iki renkli yapılır onları göstereceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.